Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün Minecraft'ta splef oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Bunun daha ilk sezonu. Hop. Splef, splef. Splef, başımız dönüyor, başımız dönüyor. Bu ne? Bu ne? Kırıyoruz her yere. Yeri kırıyoruz. Yeri yeri. Yeri kırıyoruz yere. Bu ne? Sen düş, sen düş, sen düş. Lan düşmüyor adam. Adam düşmüyor. Adam düşmüyor. Adam düşmüyor. Aa, ben düştüm. Adam. Adamı altını kazanıyor. Altını kazanıyor. Altını kazanıyor. Altın altın altın. Ben de neden eğleniyorum? Başım dönüyor. Düşürdüm, düşürdüm, adam düşürdüm. Gelin lan düşün. Bunlar kapışsın olsa. Aa, kendim altını kaldım. Lobiye dönemiyor muyuz? Aa, ne kadar kötü bir olay. Lobiye neden dönmüyor hiç bilmiyorum. Heh, tamam. Lobi geldi. Lobiye dönelim. Döndük. Şimdi keke girelim. Kek yiyeceğiz. Şimdi devam edelim. Bayağı bir de acıktık. Acıktık.
Fatih, tableti bırak Fatih. Ders tablet.